Merhaba arkadaşlar. Bekledik, bekledik, bekledik. Yine gece yarısına doğru SPK bülteni geldi. Ve yine bir yeni halka arz onayı var arkadaşlar. Şöyle bir detaylara bakalım mı? Ata Turizm İşletmecilik, Taşımacılık, Madencilik. Ata Turizm İşletmecilik. Sermayesi 562 milyonmuş. 802 milyona çıkıyor. 240 milyon bedelli, 40 milyon mevcut pay satışı var. Toplamda 280 milyon lot. 11 lira 20 kuruştan halka arz edilecek. Nasıl? Ata Turizm. En azından turizm sektörü. En azından taşımacılık, madencilik. Bakacağız. Bilgilerine bakacağız. Şöyle bir bakalım mı neler var başka? Bedelsiz sermaye artırımları var iç kaynaklardan. Büyük Şefler Gıda, Kızılbük Gayrimenkul. Bunun hakkında bugün sosyal medyada bir hayli haber vardı Kızılbük'le alakalı. Borçlanma araçları var. Akiş Gayrimenkul, Vakıf Faktoring, Yapı Kredi, Varlık Kiralama, yeni faaliyet izinleri, fon kuruluşları var. Devam edelim. Yatırım kuruluşlarının yetkilendirilmesi, gayrimenkuller, suç duyuruları. Hidropar. Oo, bakın cezalar var Hidropar'la alakalı. Yine Buls Yatırım 1 milyar 600 milyon mu? Buls Yatırım. Kurumumuza şüpheli işlem bildiriminde bulunulmaması. Vay. Devam edelim. Selahattin Kıymaz, Birgül Patlar, Onur Yılmaz, Gönülcan, Gönülcan. İPC uygulamaları, Eskar ile alakalı bakın. Yine bir sürü ceza var. SPK yine. Yine suç duyuruları Eyyat'la alakalı. Bakın burada isimler var. Yine suç duyuruları internet siteleri var. Ramazan Furkan Keskin Ocak, Çelik. Celal Can, izinsiz sermaye piyasaları. Ebru Aşar. Yani şöyle bakıyoruz. Kabataslak. Diğer başvuru sonuçları Enpara. Enpara'nın bakın kapsamına alınması. Recep Taşyanar. Diğer başvurular, kurucular, ana ortaklar, Rota, Ak Portföy gibi. Arkadaşlar bir yeni halka arz onayı geldi. Ata Turizm, İşletmecilik, Taşımacılık, Madencilik, Kuyumculuk, Sanayi hangisi ya? 562 milyonluk sermayesi 802 milyona çıkıyormuş. 280 milyon lotluk bir artış 11 lira 20 kuruştan halka arz edilecek. Detaylar geldikçe buradan paylaşmaya da devam ederiz. Ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim. SPK bu haftayı boş geçmedi. Biliyorsunuz bir halka arzımız vardı. Beste hakkında talep toplamalar sürüyor. Yarın sonuçlar açıklanacak. Ben hemen bu halka arzı sizlerle paylaşayım. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz.